Chamber sən.
Alacaq. Ağzıma King Kong. Şeymiş, tersini sarmış şeyle. Necə? Ağzına King Kong olmuş. Yox əşi, car. Car. Yoru, kimə dedi özel birisi?
Hüseyn.
Evet.
Səsləndirmə.
Hə? Hüseyin?
Hüseyn, Hüseyn.
Chamber özel biri de onu pek küfür etmesen çok iyi olur. Yani kötü oynayabilir. O yüzden küfür etme. Özel biri.
Yok yani küfür edelim. İnsan sonuçta.
Füze ateşlendi.
<laughs> Değil. Hepsine düşündüm. Şey adamlar ya.
B'de düşman görüldü.
Hedef indirildi.
Düşmanlar B'de.
Burada burada altta.
Hə girirlər sayda nə burada?
Füze gidiyor.
Headshot yedi.
Dolduruyorum.
Raze bir can.
Zakoga.
Raze bir can. Ha, Raze bir can da.
Bir düşman kaldı.
Helalsin.
Spike B'de düştü.
52.
Sana gelsin.
Hüseyn adam B'də deyil.
Alırsın. Helal.
Evet, buradan
Yazık oldu.
Hə, cırışır bizim adam. Nə dönə bilər.
Denən cırışır.
İşler iyi gitmese bile pes etmek yok. Karizmamız çizilmesin.
Özəl bidir sən.
Ben kaçar.
Bak fark ettiyse mesela Chamber burada falan bekledi. Yani bilmiyor onu pek fazla.
Öyle silah desəm mən Vandal falan istərsən alabilir.
Gidelim.
Adam Ascendant diye.
Bura var.
Tracker yükləmisən necə?
Ne yükleyip?
Deyirəm tracker yükləmisən.
A'da düşman var.
Nə baş verir?
Bir düşman kaldı. Spike A'da düştü.
Nasıl lan?
Füze gidiyor.
Helalsiniz.
Ben de merak etme.
Merhaba, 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 merhaba.
Phoenix'in yüzündeki o gülümseme.
Var mı şeyin skinin? Vandal skinin.
Var. Atayım.
Nə var? Silah lazım. Niyə çuqqalanmışsın adamsan? Nə var?
Silah.
Hangisini isteyeyim? Lan mı?
Vandal skin evet.
Ha, var, var.
İstemiyorsun. Al. Ben bu sefer
Sağ ol.
Çox mədəniyyət uşaqdır abi.
Yoru istersen alabilirim. Bende var.
Yok. Yok yok sıkıntı yok.
Bu iş bende.
Hedefler tespit ediliyor.
Zıplayalım.
Biri sindirildi.
<laughs> Hə bir yavaşdan ha.
Ultim hazır.
Bir düşman kaldı.
Ay Allah.
Oo ne güzel şeymiş lan bu. Hangi skin'in şey bu?
Bu yarının son turu.
Bitirişi.
Ejder'in buyruğu.
Cimrilik yapmayın.
Özelin buyruğu nə dala? O nədir elə?
Ebenin buyruğu.
Ona mı?
Karşı Zima bu arada.
Evet. Şu Ascendant da var bir tane. Ama bence pek şey durmuyorlar.
Nətər immodular ala bunlar?
Ascendant da bir hakikaten.
Nətər elədilər?
Genç.
Bu neyimdir? Adamda mərmi atam.
Bırak ben oynuyorum ona göre.
Aynen.
4'e 0 sen oynuyorsun. Eşek.
Hedefler tespit
Qəşəngdir Hüseyn, qəşəng. Dozunu çox qasmadan davam eləyərsən ha. Sən get. Ay bu nə istəyirəm.
Ah be.
Füze ateşlendi.
Kanka.
Radiant. Helal.
Bir düşman kaldı.
Tertemiz.
Spike ortada düştü.
Ah 57.
Ayakta kalan son
Ha.
Enti enti.
Bu nə vuruşuydu ha?
Ay brat sonuncu reyne vuruşun kör ondan sonra danış.
Taraf değiştiriliyor.
Ne?
Sən bir də danış da belə normal. O şeylə amma normal.
Biraz şey qəribə danış.
BBL klasik var.
Qəribə danış biraz.
Ayakları. Hangi bir klasik?
Adamda, yoruda.
Ayakları burada ikimiz bekleyip
Yoru yoru. Arkadaş BBL klasik istiyor da Chamber.
Atayım.
Atar mısın onu?
Burada silah var.
Gel al gel al.
Çox şey pro hərəkət eləmə xiyar.
Bak, bak.
Biləcək
Mutlu oldu çok sağ ol ya.
Önce
Rica ederim kral ne demek.
Şu Akram bir tane angle kontrol edirik. Gel görəsən.
A'da düşman var.
Şahit kontrol.
Füze gidiyor.
Reyna burada. Midde birisi daha var. Tam görmedim.
Git başımdan.
Şahika bax adam buraxmır.
Tamam, kimse.
Gedir orada vurur. Gəlir burada vurur. Budur Şahik.
Dolduruyorum.
Biri şu ihtiyarı durdursun. Burada var Şahik getmə üstünə. Şahik geri çıx, Şahik geri çıx bırax. Şahik geri çıx bırax.
Alın size.
Ay, məni stunlayır.
Oynayan
Nə vardı? Ağzıma gəlirdi stun. <laughs> Şahik niyə çıxdın üstünə?
Çıxma, getmə, getmə. Qədim əmin ana.
Emin a ı.
Füze ateşlendi.
Qədim sən də oyalama da o qədər. Öldün, gördün. İkisi də buradan gəlir, məndən gəlir.
Semir yoru taktiği yap. Semir yoru taktiği.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ay aman, ay aman, ay aman.
Helalsin.
Tek tabanca.
Oo.
Son sayı.
Beleş atış talimi. Olur.
Silah var.
Ben varım.
Silah lazım. Silah var.
Angıram. Oh.
Savaşmaya mecalleri kalmadı.
Oğlum teşekkür etsene.
Yok lan ya.
Ay böyle.
Yok ya, öğrettim ben ona.
Kanka ölürsün lan direkt.
A'da düşman var.
Yok yakın çıkar o kanka.
Geber.
Helal çok iyisin.
17 jet.
Arkam var ha şey neon sol.
Ayakta kalan son oyuncu.
Dedim da neon sen.
Spike ortada düştü.
Danışırsan nə bilim.
Işınlayıcı yok edildi.
Hadi yaparsın hadi kardeşim hadi.
Hər şey nə qədər qardaşım sənin.
Hadi.
Phoenix. Tamam.
Alsın alsın alsın.
Evet. Eline sağlık.
Sen tanış da mı bir şeyle.
Bakalım bizim için.
Yok,
Tam moment oydu. Silas da sonra təşəkkür elədi otistik kimi.
Yok, değil.
Allah! Gözüm açamıram, iyi oynuyor.
Oyunu kaydamızda yəqin ki.
Ne gerekiyorsa yapılacak.
Allah Allah. Aa, gözüm açılmır.
Sənin ağzını olsun. Xiyar ya da mənə blokladı. Adam olmadın Hüseyin.
Adam vururdum abi.
Bu taraftan. Hadi hadi hadi. Ah, ortada düşman var.
Bir can o, bir can, jet bir can.
Var.
Dikkat patlayıcı.
İkisi sağda.
7 o 7 7 o 7.
Jet de bir can.
Yemeyeyim sen öldün.
Dolduruyorum.
Jet bir can.
Bu nedir?
Bir dediğin.
Bir düşman kaldı.
Düştü.
Vuranmadı sen bir.
Spike A'da düştü.
Spike'ı al.
Spike aldım.
Yoru taktiği.
Yoru chamber taklidi elə öldük.
Aşağı kuruyorum.
Ha bura main yığın oldu ya ama.
Drone gidiyor.
Lelelelelelele.
Biri
Yaptırıyor.
Bırak gelsinler, bırak gelsinler gel.
sindirildi.
Bırak gelsin. Tutun tutun.
Helal.
Davay şey.
Saldıranlar kazandı.
Elinize sağlık.
Sıkıldım.
Elinize sağlık.
Ellerine sağlık. Danış danış Hüseyin danış.
Yarın.
Ay ay yaxşı da. Ya, niye öyle? Ne? Yer yer gül kimi oynuyor
Sevmedim ki prosta ya bak. Aa bırak lan da adam.